Fox TV'den istifa eden ünlü haber spikeri Fatih Portakal, dün gece yarısı resmi gazetede yayımlanan ÖTV zammı ile ilgili Twitter hesabından yorumda bulundu. Zamla ilgili Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a göndermede bulunan Portakal, en kolay iş yapan bakanlık Hazine ve Maliye'dir diye düşünüyorum. Yetmediği yerde yap zammı. Ardından iki güzel cümle kurulsun, tünelin sonunda ışık gibi bitti gitti ifadelerini kullandı. Mesajın devamında bir de soru yönelten Portakal, bir yıl her çeşit zamlara yasaklanan kararname çıkarılsa o tünelin neresinde olunur diye yazdı. Avrasya Araştırma Şirketi Başkanı Kemal Özkiraz da sosyal medyadan yaptığı paylaşımda ÖTV zammına ilişkin Berat Albayrak üzerinden ironik bir paylaşım yaptı. Özkiraz, Berat Albayrak'tan otomotivde ÖTV zammı açıklaması. Senin ne işin var ÖTV zammıyla? Bunlar zengin dertleri. Arabaya binmeyi hak etmeyen sıradan Türkler bunları konuşmasın. Biz zenginler kendi aramızda hallediyoruz. Siz oy verin, şükredin, çok da kurcalamayın ifadelerine yer verdi. Diğer taraftan otomobil satışlarında uygulanan ÖTV oranlarında ve ÖTV matrahında yapılan değişikliği yorumlayan otomotiv gazetecisi Emre Özpeynirci, matrahlarda alt dilimlerde %45 ila 50 gibi küçük güncellemeler yapılırken %60'lık ÖTV diliminin %80'e yükseldiğini belirtti. Emre Özpeynirci, alt dilimlerdeki güncellemenin fiyatları sadece %3 ila 6 düşüreceğini, orta ve üst segmentlerdeki ÖTV artışlarının ise %13 ila 23 arası zamma neden olacağını ifade etti. Özpeynirci, işin vahim tarafı, fiyatlardaki %3 ila 6'lık indirimleri kurlardaki artışla kısa sürede kimse hissetmez de %23'ü bulan zamlar artan kurları koluna takıp fiyatları çok fena seviyeye getirir dedi. Özpeynirci'nin verdiği bilgiye göre üst dilimlerde ise tavan %160'tan tam %220'ye çıktı. KDV ile birlikte en üst otomobil modelinin vergisi %277'ye yükseldi. Emre Özpeynirci bunun dünya rekoru olduğunu belirtti.